Finans analisti İslam Memiş, Temmuz ayı itibarıyla bir şeylerin hazırlığı yapılıyor diyerek altın için dikkat çeken bir gelişmeyi yazdı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Merkez Bankası'nın faizleri sabit bırakmasının ardından metinde de şahin tonda bir duruşu olduğunu belirterek, Temmuz ayı itibariyle enflasyonda da düşüş beklentileri devam ediyor. Ancak enflasyonda yıllık yüzde otuz sekiz beklentilerini yukarı yönde revize edebilirler. Ekonomi yönetiminin yılın ikinci yarısıyla alakalı iyimser beklentisi devam ediyor. T C M B'nin toplam rezervleri yüz otuz dokuz virgül bir milyar dolara yükseldi. Yatırımcıların Türk lirası ve Türk ekonomisine dair pozitif açıklamaları devam ediyor dedi. Temmuz ayı itibariyle bir şeylerin hazırlığı yapılıyor diyen İslam Memiş, altınla ilgili gelişmeye özellikle dikkat çekti. T V yüzdeki yazısında Avrupa Merkez Bankası'nın, E C B, Temmuz'da faiz indirebilirim mesajı verdiğini belirten Memiş, tüm merkez bankalarından yılın son çeyreğinde beklediğim faiz indirimini sanırım E C B başlatacak dedi. Memiş, şöyle devam etti. Ya jeopolitik gerilim işleri ne olacak? Tatbikatlar has landed. Çin ordusu, Güney ve Doğu Çin Tayvan Adası çevresinde tatbikat yapıyor. Türkiye'de seferberlik düzenlenmesi resmi gazetede yayımlandı. Polonya, halkına ücretsiz askeri eğitim vermeye başladı. Suikast ve kazalar ve davalar ile siyasi liderler değişiyor. Merkez bankaları çılgınlar gibi altın stokluyor. Temmuz ayı itibariyle bir şeylerin hazırlığı yapılıyor. İyi düşünelim, iyi olsun. Ama her şey Temmuz'u işaret ediyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altın fiyatlarıyla ilgili önemli açıklamalar yaptı. Memiş yatırımcıları şu sözlerle uyardı. Eğer yatırımcının altın saklama şartları uygun değilse ve uzun vadeli yatırımcıysa, faiz hassasiyeti yoksa banka üstünden birikim yapabilir. Bankalardaki mevduat garantisi dört yüz bin T L. dört yüz bin Türk lirası üstündeki miktarlarda, farklı bankalarda devam edilebilir. Fiziki altın, saklama şartları uygun olanlar için daha iyi. Alım-satım makas aralığı, fiyat rekabeti tercihli olması avantajları oluyor. Have to I C I ten to seventeen hundred hours saatleri en uygun zamanlar. İç piyasa on sıfır sıfırda açılıyor. Piyasa bu saatte normale dönüyor. Bu saat dilimi harici özellikle hafta sonu bankadan alım satım yapmak çok yanlış bir karar. Şu an resmi kur ile kapalı çarşı arasında kırk elli Türk lirası fark var. Ama bankada daha fazla. Elindeki altını satın ev mi alsam diyenlere kesinlikle evet diyorum. Gram altının sene sonuna kadar üç bin T L'ye kadar yükseleceğini beklesem bile emlak fiyatları da bir o kadar yükselecek. Burada zaman kaybetmemek gerekiyor. Altın fiyatlarında iniş çıkışlar devam ederken, son dönemde durgun bir seyir izleyen altın yatırımcıları endişeye sürükledi.
Birçok ünlü ekonomistin altın tahminleri yakından takip edilirken, bu defa yatırım kuruluşlarından altına ilişkin tahminler geldi. Ekonomist dergisinde yaz portföyü nasıl olmalı sorusuna yanıt arandı. Bu kapsamda yedi kurumun portföy önerileri alındı. Ahlatçı Yatırım Genel Müdürü Atilla Esen, altındaki iyi ve kötü senaryoları değerlendirerek şunları söyledi. Enflasyonun görece yüksek seyretmesi ve jeopolitik alandaki gerilimlerin sürmesi, altın talebini canlı tutmaya devam ediyor. Özellikle Çin merkezli talep, altının ons bazlı fiyatını yukarı yönlü destekliyor. Altın için iyi senaryo altın fiyatlarını yukarı taşıyabilecek, faiz indirimlerinin beklenenden önce gerçekleşmesi. Kötü senaryo ise merkez bankaların yıl sonuna kadar faiz indirimine gitmemesi ve jeopolitik risklerin barış görüşmeleriyle çözülmesiyle olur. Altın piyasası altın yatırımcıları tarafından yakından takip edilmeye devam edilirken, yatırımcıları yakından ilgilendiren bir açıklama geldi. Son haftalarda altın fiyatlarında yaşanan düşüş yatırımcıların canının sıkılmasına neden olurken, altın piyasasıyla ilgili açıklama altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten geldi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş dikkat çeken açıklamalarıyla gündeme geldi. Piyasa ile ilgili analizleri oldukça dikkat çeken İslam Memiş açıklamasında gram altının üç bin Türk lirası olacağı tarihi verdi. Türkiye'de en çok tercih edilen yatırım araçlarından birisi de altın olurken, altın yatırımcılarını yakından ilgilendiren açıklama İslam Memiş'ten geldi. İslam Memiş gram altın tahminlerini paylaştı. Altın piyasasını yakından takip eden ve yatırımcılarla analizlerini sık sık paylaşan Memiş tabi başlıklara baktığımıza baktığımız zaman, altın fiyatını olumlu ya da olumsuz olarak etkileyen başlıklardan birincisi, jeopolitik gerilimler. Özellikle Orta Doğu'da yaşanan jeopolitik gerilimler, yine altın fiyatları üzerinde etkili olmaya devam edecektir. Tansiyonu artıran haber akışlarında, iki bin üç yüz seksen dolar seviyesinin üzerindeki hareketler, biraz daha olayların yatışmasıyla birlikte iki bin üç yüz seviyesinin altına sarkmalar görmeye devam edeceğiz dedi. Analizlerini yatırımcılarla paylaşan İslam Memiş şöyle konuştu. Yükseliş trendinin tekrar Temmuz ayı itibarıyla başlayacağını öngörüyorum. Ons altın tarafında yine bu yıl tahmin ettiğim iki bin altı yüz devamında üç bin dolar seviyesinin önünün açıldığı bir süreç bekliyorum. Gram altında da iki bin yedi yüz devamında üç bin seviyesiyle alakalı beklentilerim devam ediyor. Düşüş yönlü bir beklentim hala yok. Mayıs, Haziran ayı altın fiyatları yatay baskılanan bir süreç geçirilir. Alım fırsatları olduğunu düşünmek lazım. Bu fiyatlardan satış yapmak çok normal değil. Bundan sonraki süreçte biraz daha orta vadeli, yıl sonunu baz alarak ilave yapmanın doğru bir karar olduğunu söyleyebilirim. U B S'nin yeni tahmini, yirmi Mayıs'ta Fed'den faiz indirimi beklentilerinin artması ve Amerika Birleşik Devletleri ekonomik verilerinin zayıflamasıyla gerileyen Amerika Birleşik Devletleri dolarının etkisiyle altının ons başına iki bin dört yüz elli dolarla rekor kırmasının ardından geldi. Forex Haber'in aktardığına göre revize edilen tahmin üç temel faktörü yansıtıyor. İlk olarak U B S, Nisan ayında Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen daha yumuşak verilerin Federal Rezerv faiz indirimi beklentilerinin yeniden fiyatlanmasına yol açtığını ve para piyasalarının Nisan sonunda yirmi sekiz baz puan olan iki bin yirmi dörtte kırk baz puanlık gevşemeyi fiyatladığını belirtiyor. İkinci olarak, U B S iki bin yirmi dört yılı için Merkez Bankası talep tahminini sekiz yüz sekiz yüz elli metrik tondan dokuz yüz elli bir sıfır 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 metrik tona yükseltti. Dünya Altın Konseyi'nin son dönemdeki ılımlı seyre rağmen iki yüz doksan metrik tonluk rekor ilk çeyrek alımları bildirdiğine dikkat çekiliyor. Üçüncü olarak, yaklaşan Amerika Birleşik Devletleri seçimleri, Orta Doğu ve Ukrayna'daki çatışmalar ve artan A B D-Çin ticaret gerilimleri de dahil olmak üzere devam eden jeopolitik belirsizliklerin altını bir hetke olarak desteklemesi bekleniyor. Altın fiyatları yeni güne gerileme ile başladı. Pazartesi günü rekor seviyeleri zorlayan ons altın, dün açıklanan F E D toplantı tutanaklarının etkisiyle düşüş trendini sürdürdü. İç piyasada altının gram fiyatı iki bin dört yüz elli T L'ye kadar geriledi. İslam Memiş, altın fiyatlarındaki düşüş beklentisini kamuoyuyla paylaştı. Dün açıklanan F E D toplantı tutanaklarının ardından altın fiyatlarında düşüş yaşandı. Ons altın fiyatı iki bin üç yüz yetmiş dolara gerilerken, gram altın iç piyasada iki bin dört yüz elli Türk lirası seviyesine düştü. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, son gelişmelere dair önemli açıklamalarda bulundu. Memiş'in değerlendirmeleri şu şekilde. Ons altın pazartesi günü iki bin dört yüz elli dolar seviyesine kadar yükselmişti. Daha önce iki bin üç yüz seksen iki bin dört yüz yirmi dolar aralığında hareket edeceğini söylemiştim ve öyle de oldu. Bu seviyenin altına tekrar inme ihtimali konusunda uyarılarda bulunmuştum. Haftalık iki bin üç yüz seksen dolar öngörüm gerçekleşmiş oldu. Gram altın tarafında da benzer bir düşüş yaşandı. Şimdi iki bin dört yüz seksen lira destek seviyesini takip edeceğiz. Altın fiyatlarında iki bin üç yüz seksen iki bin dört yüz yirmi dolar aralığında dalgalanma bekliyorum. Bunun nedeni, F E D toplantı tutanaklarının yayımlanmasının ardından piyasalarda dalgalanma olması. Yılın ikinci yarısından sonra piyasalar, faiz indirimini fiyatlayacağı için burada cılız bir dalgalanma olacak. Ons altın için iki bin iki yüz seksen dolar destek seviyesi beklentisi hala geçerli. iki bin üç yüz seksen iki bin dört yüz yirmi dolar aralığında hareket etmeye devam ederken, aşağı yönlü bir hareket de bekliyorum. Altın fiyatlarındaki dalgalanmalar ve gelecekteki beklentilerle ilgili İslam Memiş'in bu açıklamaları, yatırımcıların dikkatle takip etmesi gereken önemli bilgiler sunuyor. F E D tutanaklarının etkisiyle altın piyasalarında yaşanan bu hareketlilik, önümüzdeki günlerde de izlenmeye devam edecek. Memiş'e göre, ons ve gram altında kısa vadede bir düşüş beklentisi hakim. Ancak Temmuz ayı itibarıyla yükselişin başlayacağına işaret etti. Gram altın ve ons altın fiyatlarının son saatlerde yaşadığı düşüşlere rağmen, yıl sonuna doğru yükseliş eğiliminin devam edeceğini öngörüyor. Yılın ilk yarısında altına kıyasla daha fazla kazandıran gümüş, İslam Memiş'in analizlerine göre kısa vadede gerileme gösterecek olsa da, Temmuz ayında tekrar yükselişe geçecek. Gümüşün gram fiyatının yıl sonuna kadar önemli bir artış göstermesi bekleniyor.